Değerli izleyicilerimiz, bu hafta Zülfikar Özkan'la İletişimin Sırları konusu programında yine birlikteyiz. Geçen hafta ego konusunu işlemiştik. Televizyonumuza gelen istek ve beyanlar üzerine bu konunun biraz daha işlenmesi, biraz daha bilgilendirilmesi seyircilerimiz tarafından istendiğinden bu hafta ego, benlik, bencillik, bireysellik, kendini beğenmişlik şeklindeki konumuzu yine devam ettireceğiz. Tarihimizde öyle insanlarımız var ki benliğini aşmış, benliğini sınırlamış ve dizginlemiş kişiler bize çok örnek insanlarımız var. Bunlardan bir tanesini ben izah söyledikten sonra programımıza geçmiş olacağız. Değerli izleyicilerimiz, Evliya Çelebi'ye babası şunları söylüyor. Oğul, daima hoş huylu ol, iyi huylu ol, şükürlü ol, rıza lokmasına kanaat eyle, eline giren malı israf etme, kanaatle geçin, kanaat tükenmez bir hazinedir der. Bu cümleden olmak üzere Sayın Özkan'a soruyorum. Egonun kölesi olmak başka bir ifadeyle kendine fazla odaklanmak niçin insanın kendisine düşmanlık etmek demektir? Buyurun hocam.
Evet, teşekkürler Namık Bey. Ee, kendimizi önemsediğimiz zaman bir bakıma diğer insanları önemsememiş oluruz. Sanki diğer insanları ikinci sınıf insanlar olarak görmüş oluruz. Ee, oysa insanları eşit olarak eşit olduklarını kabul etmemiz gerekiyor. İnsan yüce bir varlıktır. Ee, insan eşrefi mahlukattır. Eğer insanları birinci sınıf, ikinci sınıf, önemli, önemsiz şeklinde ayırdığımız zaman burada bir e, sıkıntı yaşamış oluyoruz. Kendi psikolojik yapımızda da. E, o da şu, ikinci sınıf olarak gördüğümüz insanların hep eksik noktalarına, kusurlarına yoğunlaşmış oluruz. Bu e, şekilde onların zayıflıklarını ön plana çıkarmış oluyoruz. Zayıflıkları ön plana çıkarmanın da bize bir faydası yok, bize bir faydası. Ve dolayısıyla e, temel prensip olan tekamül e, kanununa aykırı davranmış oluruz. Bu bakımdan nefsimizi, egomuzu aşırı önemsemek, aşırı şişirmek değil, onu normal seviyesinde tutmak, yani nefse hakim olmak, onu sınırlandırmak doğru yoldur. Kendimize, kendimizin üstünlüğüne yoğunlaşacak yerde genel hayat amacımıza, Hayat felsefemize, bu dünyada yapacağımız işlere yoğunlaşmamız gerekiyor Namık Bey. Eğer nefsimize çok çok fazla yoğunlaşırsak, kendimizi önemseyip her zaman ve her yerde onu ön plana çıkarırsak o zaman yapacağımız işleri hakkıyla yapamamış oluruz. Kendimize sormamız olan temel soruları sormamış oluruz. Bu da daha fazla insanlara mutluluk veremeyiz. Çünkü devamlı alma konumunda oluyoruz. Bilindiği gibi mutluluk almaktan değil, vermekten gelir.
Peki burada
Bütün büyük insanlar, gönül adamları, tasavvufun büyük e, düşünürleri hep veren insanlardır. Bu yönüyle mutluluk vermekten gelir. Kendine fazla yönelen, bencil, egoist insanların fazla vereceği bir şey yoktur. Tehlike burada.
o zaman yani ben merkezli olmamak gerekir mi diyelim?
Evet, e, beni merkezde olmamak lazım. Yalnız beni de ihmal etmiyoruz.
Evet.
Beni unutmak, ihmal etmek, yani egoyu e, ikinci plana atıp yok saymak da bir takım hastalıklar doğurur. Egoyu fazla şişirmek, onu çok çok önemsemek de e, hastalıklar doğurur. Her yerde olduğu gibi burada da doğru yol orta yoldur.
Evet.
Egoyu sınırında tutmak lazım. Onu eğitmek lazım, disipline etmek lazım. O zaman e, yürüyüş yolumuz düzgün olur.
O zaman e, disiplin etmenin kuralları mutlaka vardır.
Evet.
Onlardan neler diyebiliriz?
Şimdi e, egoyu disiplinine sokmanın, ego kölesi olmamanın birçok yolu var. Bir defa şuradan girmemiz lazım Namık Bey. E, bizi ego kölesi yapan unsurlar neyse onların e, tersini yapmamız lazım. E, bunun için birçok kaynaktan baktığımızda e, şöyle bir yedi adımlık bir yol e, tavsiye edebiliriz. Bunlardan birincisi başkalarına gücenme ve onlardan alınma, alınganlık e, duygusundan kurtulmamız lazım. Egosu şişik insanlar, kendisini fazla önemsemiş, benimsemiş, bencil insanlar alıngandır. Başka bir insandan ne öğreneceğim, bu insandan ne öğrenebilirim, nasıl faydalanabilirim sorusunu soracak yerde bu insan bana neden kötü davrandı, iyi davranmadı gibi devamlı muhakkak bir şey bulurlar ve alıngan olurlar.
E, gücenmelerin sebebi budur. O halde prensip olarak hayatımıza gücenme duygusundan kurtulma yollarını aramamız lazım ve rahat olmamız gerekiyor. İkincisi, yani insanlara baktığımızda Namık Bey, insanlar hep ben kazanayım anlayış içinde. Kazan, kazan felsefesini takip ediyorlar. Ben kazanayım, başkası kaybetsin. Önemli değil. Şimdi sürekli kazanma olmaz. Özellikle mal mülk bakımdan sürekli kazanmakla biz mutlu olamayız. Ego insanları devamlı kazanma peşinde koşturur. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok sürekli kazanma peşinde e, koşturur.
Bu koşturması egonun bir korkusu mu var? Bir ürkekliği mi var?
Evet, evet korkusu var.
Neden?
E, şimdi ego esas olarak bizim varlığımızı devam ettirmemizi istiyor. Yani insana yaratılıştan verilmiş bir kuvvet, bir güç. Varlığımızın devamını istiyor. Ee, ve bizi ölüme karşı korumak istiyor. Amacı bu. Ama sürekli ben kazanayım derken şöyle bir bilince sahip, e, dünyada herkese yetecek kadar mal yoktur. Yani yokluk bilinci, kıtlık bilinci içinde ego. Egosu şişirilmiş insanlar hep yokluk, kıtlık içerisinde olacağını düşünüyor. Yani ileride perişan olacağını, aç kalacağını düşünüyor. Ve bu yönüyle de bir ömür boyu biriktirmenin, artırmanın, mal, mülk biriktirmenin peşinde oluyor. İşte onları korkuya sevk eden budur. Önemli olan sürekli kazanmak değil, bütün yaratılmışla, evrenle, insanlarla, hayvanlarla, bitkilerle uyum içinde yaşamak, onlarla bir olmak. Ve bu yönüyle dünyadaki bütünlüğü, evrendeki birliği hissetmek Namık Bey. Buna işte enel hak derken de bu bütünlük tasavvufta e, e, bu bütünlük anlatılmak istenmiştir. Ve bu bakımdan uyum sağlamak önemlidir.
O zaman
Uyum sağladığımız zaman mutlu olabiliyoruz.
o zaman bütünden kopmayacağız. Bütünün zaten bir parçasıyız, içindeyiz.
Evet.
Ancak bütüne de aykırı davranış içerisinde bulunmayacağız.
Evet. Bulunmayacağız. Bütünden ego bizi ama bir yönüyle bütünden koparmak istiyor. Ve bütünden koparmak isteyen, yani genel evrenden koparmak isteyen her düşünce, her anlayış bizi mutsuzluğa sevk eder. Yalnız adam mutsuzdur. Yani İnsanlar ancak diğer insanlarla bir olduğu zaman mutlu oluyor. Bu bakımdan biz insanların dokunuşuna, İnsanların gülüşüne, insanların sözlerine e, muhtacız. Bunlara ihtiyacımız var. Tek başımıza mutlu olamayız. Bunun gibi dünyada biz nereye gidiyoruz? Bu evren nedir? Bu evrendeki bütünlüğü e, fark etmemiz lazım. E, çok e, kısa olarak söylersek, egonun kölesi olacağımız yerde nizamın akışıyla birlikte akmamız lazım. Nizamın akışıyla birlikte akmamız lazım. İşte bizi mutlu kılan e, ego kölesi olmak değil, nizama uyum sağlamak. O akışla birlikte akmaktır. Bu mutluluk kapısını açar. Üçüncü olarak Namık Bey, ego kölesi olmaktan kurtulmak için çok önemli bir konu. Yani gerçekten bugün e, insanların yaklaşık, e, yani bana göre, araştırmalarıma göre yüzde doksandan fazlası egosunun kölesi olmuş. Yani ego önünde engel, nefsini aşıp da e, iyi bir işler yapamıyor. Ve e, üçüncü olarak da e, haklı çıkmalıyım düşüncesinden kurtulmamız lazım. Önemli olan kimin haklı, kimin haksız olması değil, önemli olan e, mutlu olmaktır. Siz haklı olmak için bütün gücünüzü sarf edersiniz. Bu duyguya sizi sevk eden rahmani yönünüz değil, şeytani yönümüz bizi bu duruma sevk ediyor.
Nefsi yönümüz yani.
Değil mi? Nefsani yönümüz, nefis buraya sevk ediyor. Haklı olmak için çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Diyelim ki haklı çıktınız. O zaman da düşman kazanırsınız. Karşınızdaki insan kaybettiği için size düşmanlık yapacaktır. Düşman kazanmak demek, insanlıktan kopmak demektir. Neden? Çünkü düşman kazandığınız zaman bir tek insanla veya insanlarla ömrünüzü onlarla uğraşmakla geçirirsiniz. Dünyadaki güzelliği, nizamın akışını fark edemezsiniz. Bunun farkında bile olamazsınız. Bir bakarsınız ki hayat akmış gitmiş Namık Bey.
Evet.
E bu yönüyle de <clears throat> haklı çıkmalım zorunda değilim. Önemli olan haklı olmak değil, mutlu olmaktır. Haklı olmaya çalışma sürecinde düşman kazanabiliriz. Bunu bir, bu yola bizi sevk eden nefsimizdir, egomuzdur. Egonun kölesi olmaktır. Dördüncü olarak da üstün olma duygusundan e, kurtulmamız gerekiyor. İnsanları baktığınız zaman bir takım insanlar biliyoruz hep kendisinin üstün olduğunu, kendisinin olağanüstü özelliklere sahip, Allah tarafından e, sanki lütfedilerek gönderilmiş insan olarak görüyor. Bu doğru değildir. Zaten bunlar da e, zamanla Kaybediyorlar. E, mühim olan üstün olmak değil, eşit olduğumuzu kabul etmek lazım. Mütevazi olmak lazım. E, birçok düşünene göre üç arkadaş olan zengin bir insandır. Gerçekten evet. Üç arkadaş edinebiliyor muyuz acaba? E, yapılan birçok psikolojik arkadaş e, araştırmaya göre daha çok arkadaşı olanlar ve daha çok tanıdığı olan insanlar daha uzun ömürlü oluyorlar. Bağışıklık sistemleri güçleniyor ve daha verimli oluyorlar Namık Bey.